Peki bu ayrıca bunun için bir dava açılacağını tahmin ediyorsun tabii.
Yani
Şu inlerine girme meselesi o galiba yani.
zaten İçişleri Bakanlığı'na gönderilen bilgi notunda bir paralel bir soruşturma olduğu da söyleniyor bununla ilişkili. Bu soruşturma sadece, bakın sadece ben bilgi notundan bölümü okuyayım size.
Hı hı.
Yukarıda adı geçen şüpheliler tarafından 7 MİT görevlisi yasa dışı olarak dinlenmiş. Ankara 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nden alınan kararla kaçakçılık ve uyuşturucu suçlarından önleme ve dinleme kararıyla başka kişilerin arasına serpiştirilip dinleme yapılmıştır. Adı geçen şüpheliler ihbar yaparak operasyonu başlatmıştır. Bu yasa dışı dinleme yapan, onu burada belirtildiği gibi kaçakçılık ve uyuşturucu suçuna bağlayan, ondan sonra ve ihbarı yapan birime yönelikti bu.
İhbar yapan. Ekip doğru.
Bu ilk tablo.
Bir devam gelirse belki o zaman ancak diyebiliriz ki artık inlerine giriliyor diye yani.
Ha, tabii devamı gelirse yani ancak o zaman diyebiliriz ama burada da Adana Emniyet Müdürü'nün de hakkını yememek lazım. İnsanüstü bir gayretle çalıştıklarını ben biliyorum.
Evet.
Maalesef kör topal bir şey, çünkü sizin içinize nüfuz etmiş. Senin geçen gün bir televizyon programında söylediğin ifade vardı. Bir kısım dar görüşlü vatandaşın tepkisini çekmişti ya da ideolojik bakan kitlenin tepkisini çekmişti ama böyle bir durum ortadayken bu yargıyla iş yapılmaz.
Aynen doğru.
Çünkü o kadar yani hukuk şey olan, hani tuz kokar mı derler ya, tuz kokmuş durumda.
Aynen.
Yani sakat bir silahla saldırı yapılmaz. Maalesef işte sakat bir silah var elimizde. Yani eğer bu Başbakan Erdoğan'ın dediği gibi istiklal mücadelesi ise de gerekirse hukuk da askıya alınabilir bu durumda. Çünkü gerçekten bir istiklal mücadelesi. Çünkü mücadele verilen güç yani bizim iliklerimize kadar sızmış, iliklerimize kadar işlemiş. Bakın geçen gün Aile Bakanlığı'nı yazdık. Sadece Adana'da 6 il müdür yardımcısı var, 1 il müdürü var, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü. 7 kişiler, 7'si de paralelci. 7'si de seçilen şu anki mevcut Bolu Valisi. Bolu Valisi dönemin Aile ve Sosyal Politikalar Müsteşarı iken Adana'ya gidiyor. Bu ki kadroyu kuruyor. İzmir'e gidiyor, o kadroyu kuruyor. Antep'e gidiyor, başka bir kadroyu kuruyor. Kadroları tamamen ele geçiriyorlar. Ve ele geçirilen kişi kadrolara baktığımız zaman da il müdür yardımcılarına bakıyorsunuz, il müdür yardımcısı bir tanesi hemşirelikten gelme, bir tanesi öğretmen, bir diğeri işte bilmem ne, bu şekilde sıralanmış. Yani liyakat da yok.